Coin Akademi kanalına hoş geldiniz. Hem sabahki analizlerimizi ve bilgilerimizi birazcık tekrardan hatırlamak ve güncellemek için bir video çekmek istedim. Hem de gece saatlerinde yanınızda olmak istediğimden. Öncelikle güzel yorumlar yapan, her türlü yorum yapan, videoya etkileşim belirten, yani like'ını veya dislike'ını bırakan, abone olan herkese çok teşekkürler. Birkaç gün içerisinde katıl butonumuz aktif olacak arkadaşlar. Onun hakkında takipte kalın, detaylı bilgilendirmeler gelecek. Şimdi Bitcoin'e baktığımız zaman aynı kritik seviyede hala devam ediyoruz. 4 saatlik periyotta yataya bağlamış durumdayız. Şu anda ciddi bir hareket görmüyoruz. Yani 33.000'den dönüp dönmediğimiz hakkında bir fikrimiz yok. Şu anda kırılım 4 saatlikte gelmesi çok çok önemli değil bizler için. Neden? Çünkü buradan bu tepki noktası ve kısa vadeli hareketleri belirtmek için kullandığımız bir periyot 4 saat. 4 saatte yataya bağladığımız zaman herhangi bir sinyal alınmaz. Günlük periyota baktığımız zaman günlükte asıl olay. Bugün gece 3 sularında günlük kapanış gelecek ya arkadaşlar. O kapanışın 33.200'lü seviyelerin üstünde olması lazım. Hadi 33.200 diyelim, düz hesap olsun. 33.000'in üstünde şu günlük kapanışı yapıp yeni mumu, yani 2 Temmuz mumunu yukarı yönlü destek almış bir şekilde açmamız lazım. Potansiyel olarak bunun aşağısına da kırılım şansımız var. Evet, fakat biz burada nasıl sinyaller aldık? Şimdi 4 saatlik periyoda tekrar döndüğümüz zaman bizim burada tonde markamız kırmızı 9 yaktı ve bize al sinyali verdi. Bu sinyal hareketin yukarı yönlü olacağına dair bizlere ufak bir ipucu verdi ki bundan bahsettim. Ben sizlere yorum analiz yaptığım zaman 1-2 saat geçiyor. Analiz henüz akşamki video attığımın üzerinden 2 saat geçmiş. İşte Bitcoin düştü, tutturamadın, battık, gittik, öyle oldu, böyle oldu diye yorumlar yapıyorsunuz. Arkadaşlar 2 saatte ne olmasını bekliyorsunuz? Piyasada da bunu da belirtin aşağıya. Yani ben mesela atıyorum 40.000 yürüyüşü gelme potansiyeli yüksek, 40.000 yürüyüşü gelecek dediğim zaman sizler hani 2 saat içinde mi gerçekleşeceğini düşünüyorsunuz bunu? Bunları da <laughs> belirtirseniz sevinirim yorumlarda. Şu anda dönmüş gibi bir hal var. Şu anda ilk saat daha 4 saatlik mumun ilk dakikaların içerisindeyiz. Bu değişken olabilir. Yani aşağıda döndürebilir yönünü. Evet, şu anda bu mum işte yukarı yönlü açılması tamam döndük anlamına gelmiyor. Dediğim gibi gece 3'teki kapanış asıl önemli olan kapanış. Ayaktaysam yüksek ihtimalle ki ayaktayım. Gece 3'e kapanış olduğu zaman yorumlar kısmında sizlerle olacağım. Bu konuda sıkıntı yok. Bir de uyarımızı da yapalım. Tabii risk faktörü de Bitcoin, bu kripto para piyasasındaki alım satımlar çok riskli. Neden böyle riskli olduğunu düşünüyoruz? Çünkü sert hareketler yapabiliyorlar. Yani normal bir piyasada günlük göremeyeceğiniz hareketleri, yani bakın 1 Temmuz şuradan itibaren alalım. %5'lik bir aşağı yönlü hareket söz konusu. O yüzden riskli bir piyasa olduğu için her ihtimali değerlendirmemiz ve bunları hesaba katmamız gerekiyor. Şimdi bu seviye tamam dedik ki bu seviyeden destek almak için gece 3 önemli. Neden? Günlük kapanışımız bizim hangi noktaya geldiğini görmemiz lazım. Şu anda yukarısındayız. Hala yukarısındayız. Hala bir panik yok. Sakin bir nefes alın. Sıkıntı yok. Gece 3'te aşağısına kırarsa o zaman paniklersiniz. Bir sakin olun. Öncelikle kırılım gelecek, sonra panikleyecekseniz panikleyin.
Bunun kırılımı geldiği zaman da aslında bakarsanız çok bir paniklemenize gerek yok. Sadece birazcık gecikmiş olacak bazı şeyler. Yani 31.000 seviyesi var burada. Deli gibi bir destek noktası var burada. Kırılmayan ve buradan sert bir şekilde yukarı yönlü hareket eden, insanlara ekümüle fırsatı, alım fırsatı veren güzel bir seviye var. Bu seviyeye düşmemiz tekrar gemileri suya indirmeniz anlamına gelmiyor arkadaşlar. Şu huyunuzdan lütfen vazgeçin. Yatay bir pozisyondayız şu anda. Hangi huyunuzdan bahsediyorum? 31.000 seviyesine indiğimizde veya 33.000 31.000 arasına indiğimizde batıyoruz. Yukarıda 40.000 ile 36.000 40.000 arasında çıktığımız zaman da yükseliyoruz, patlıyoruz gibi yorumlar yapmayın. Hala daha benim beklentim gerçekleşmesini bekliyorum. Yani 40.000 seviyesinde bir hedefim var benim. 40.000 seviyesini bekliyorum. 31.000'e düşersem de korkmayacağım. Sıkıntı yok. Bu videoda bahsedilen hiçbir şey öncelikle yatırım tavsiyesi kapsamında değildir. Elimizde iki tane senaryo var. Gece 3'teki kapanıştan sonra gerçekleşecek iki senaryo. Bakın gece 3'te günlük kapanış geliyor ondan sonra. Birinci senaryomuz ne bizim? Birinci senaryomuz 33.000 seviyesinden günlük periyodu açalım daha güzel olsun. Şuradaki seviyeden bu dikdörtgenin içerisinde yani 33.200'lerin üstünde kapatırsak biz buradan bir destek almış olacağız. Ve bu destekle birlikte tekrardan yukarı yönlü açılma senaryomuz var. İkinci senaryo bu desteğin kırılması. Henüz 4 saat, 3 saat, 4 saat var bu olayların gerçekleşmesi için. Hani gece 3'e kadar bir 3-4 saat sakin bir şekilde piyasayı izlememiz gerekiyor. Ve buradaki kırılıma göre hareket etmemiz gerekiyor. Buradan dönüş sinyali nasıl alınır? Bunun üstünde eğer kapatırsak, şimdi 4 saat diye baktığımız zaman Tondemark'ımız bize al sinyali veriyor değil mi? Baktığımız zaman. Hani MACD'ye baktığımız zaman ne yapıyor MACD? MACD'de de olsa olsa al sinyali gelebilir buradan. Sat sinyali gelemez. Yani MACD bizim hemen hemen arkamızdayken tamam bir al sinyali vermiyor ama sat sinyali de vermiyor. En azından sat sinyali veremez şu anda. Çünkü zaten altında hareket ediyor. Yukarı yönlü kesebilir şu an sadece. MACD bizlere kötü bir senaryo göstermiyor. Tondemark kırmızı 9 yakıyor. Bu yukarı yönlü hareket demek. Bakın şurada arkadaşlar yukarı yönlü diyor, gerçekleşiyor. Buradan baktığımız zaman bir tık geri aldığımız zaman burada aşağı yönlü diyor, gerçekleşiyor. Burada da aşağı yönlü diyor, gerçekleşiyor. Burada da aşağı yönlü gerçekleşiyor. Yanlışlıkla Tondemark'ı kapattım, nazar değdi. Tekrardan baktığımız zaman burada bakın 1, 2, 3, 4, 4 defadır peş peşe çalışan. Burada da kırmızı 9 yaktıktan sonra 42.000 atıyor. Yani 36.000'den 42.000 atıyor. Önceki 5 defa sürekli çalışan bir indikatör var önümüzde ve bu indikatör sat sinyali, al sinyali verdiği zaman hemen bir panikleme halindeyiz. Hemen düşüyoruz, batıyoruz deme halindeyiz. İkili tepe formasyonu oluşturduk ya biz. O formasyon hala daha geçerliliğini kaybetmez. 33.000 seviyesi kritik seviye kırılana kadar. 33.000 şuraya belirtelim onu. 33.000 Şu nokta 33.250 hadi. 33.250'de bizim kritik bir seviyemiz var. Kalın bir şekilde, sarı bir şekilde belirtiyorum bunu. Bu seviyenin yukarı veya aşağı yönlü olan kırılımında bugün kritik bir hareket gerçekleşeceğiz. Ya buradan destek alarak tekrar yukarı yönlü başlayacağız ya da tekrardan bir 31.000 testi gelme potansiyeli çok yüksek. Haberlere baktığınız zaman haberler de aslına bakarsanız olumlu. Şimdi Elon Musk'ın o kadar attığı tweet'e rağmen BTC'de çok sert bir aşağı yönlü hareket yoktu. Doge hakkında o kadar konuşmasına rağmen kıpırdatamadı bile, yani yatayda hala Doge'u kıpırdatamadı bile Elon Musk tweetleriyle. Yani manipüle gücü piyasada Elon Musk'ın zayıflamış gibi gözüküyor şu anda. Bu güzel bir haber. Neden? Bu herif manipüle etmediği sürece bizleri biz analizlerle yolumuza devam edeceğiz. Bazı psikolojilerinizi sınıyor insanlar. Bu piyasanın hareket etmesi yani psikoloji işidir. Yatırım, özellikle kripto markette yatırım tamamen bir psikoloji işidir. Yatay bantta seyrederken çok dikkatli olmanız lazım. Kritik noktalar var, onları beklemeniz lazım. Şimdi siz burada batıyoruz deyip, burada çıkıyoruz deyip, şurada batıyoruz, burada çıkıyoruz diye yorumlar yaparsanız, ben video attıktan 2 saat sonra battık diye yorum atarsanız, sabrınız yoksa bu piyasada başarılı olma şansınız da yok. Bu piyasa sabredenlerin piyasası. Geçen sene Bitcoin almış bir insan bu dönemlerde şu anda 3 kat katladı parasını. Bu düşüşe rağmen. 2 ay önce çıksaydı piyasadan 6 kat katlamış olacaktı parasını. Anlıyor musunuz? Yani bu adam bir yıl sabredebiliyor. Bu adam aldığı zaman hop diye hemen satmıyor. 30 binin yukarısında ki Bitcoin'i bu yaz boyunca bak çok iddialı konuşuyorum. Bu yaz boyunca Bitcoin 30 binin üstünde kendini tuttuğu sürece bakın 40 bine yürür, geri döner 35 bine, 45 bine yürür, geri döner 40 bine. Yeter ki 30 binin üzerinde tutmayı başarsın kendini. Yıl sonuna çok ciddi şeyler göreceğiz. Emin olun bundan. Haberlere baktığımız zaman bir sürü olumlu haber var. George Soros, bu bildiğiniz gibi bu inanılmaz bir piyasa manipülatörü bir adam. Yani George Soros hani böyle komplo teorisyenleri çok tanırlar bu insanı. Dünyanın en zengin insanlarından bir tanesi ve servetini manipülasyonlarla kazanmış bir adam ve kripto bitcoin ticareti yaptığını duyuruyor insanlara. Yani bu ne demek oluyor? Biz kripto paralarda genel kitlenin tersine oynarsak çoğu zaman, ya her zaman geçerli değil, bazen herkes çıkacak dediği noktada her coin çıkabiliyor. Özellikle sert boğa rallilerinde. Fakat çoğu zaman insanlar battık deyince genellikle çıkıyoruz. Çıktık deyince de genellikle dibe iniyoruz. Lütfen bunları aklınızdan çıkarmayın. Sabır, sakin olun, sabredin birazcık. Bitcoin'in bakın en kötü çeyreklerden birini geride bıraktı. SoftBank kripto borsasına 200 milyon dolarlık fon gelmiş. Banka. Bakın eski sistem bankalar sistemi, yeni sistem Bitcoin sistemine olumlu bir hareket gerçekleştiriyor. Bu bir ilk yani. İlkler her zaman bizler için güzel haberlerdir. Aşağılara indiğiniz zaman Buradaki haberlere baktığınız zaman şu siteye girip yani ilk 10 haber kesinlikle güzel yönde. O yüzden şimdilik birazcık bekleyip incelemek lazım. 31 bine düşse de sıkıntı yok. Daha çok alırız. Şimdilik bu kadar söyleyeyim arkadaşlar. Coin Akademi kanalına abone olmayı unutmayın. Like atarak destek verebilirsiniz. Yorumlarda sizlerle olacağım. Gece 3 kapanışına kadar beraberiz. Sıkıntı yok. Korku, endişe, panik yok. Zaten bugünlük yorumlarda sizlerle olacağım. Birkaç gün sonra katıl butonumuzun aktif olmasıyla beraber de Discord'da artık canlı canlı beraber olacağız. Temmuz ayı çok güzel ve kazançlı geçsin hepimiz için. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.